Aa,
Duru, nereye geldin böyle?
oyuncak dünyası.
Ne kadar güzeller.
Ve
Ne var burada?
17 parçadan oluşan
Puzzle seti var. Burada küçük küçük bebekler var.
bak, puzzle değil bu. Lego.
Gel bak burada neler var. Armut çantalar mı bunlar Duru? Ne yok?
Tencere.
Aa, yemek kaynıyor Duru.
<laughs> Evet. Acaba ne yemeği?
Yemek pişirelim arkadaşlar. Çantalar var.
Evde yemek yapmak çok güzel. Yemek yapmak.
Bak buradaki çok güzel bebekler var Duru.
Evet. Wow. Şuna bakın. Ayı.
Ayı kostümlü Barbie bebeğimiz. Değil mi?
Evet, ilk defa gördüm.
Evet.
Burada ne var? Bu ne? Gitar. Yok değil.
Evet, gitar.
Başka bir şey ama ne?
Aa, karavanlar.
Aa, çok tatlı. Karavan değil mi? <laughs> Evet.
Elektrik süpürgesi mi? <clears throat> Pardon. Dikiş makinesi.
Çamaşır makinesi.
Hı?
Çamaşır makinesi.
Nerede?
Burada.
Çok güzeller Duru.
Bu ne?
Bak burada neler var? Burada da küçük çaplı oyuncaklar var.
Bebekler.
Evet.
Bebek.
Bebek arabalı.
Burada Barbie'ler var. Bunlar niye böyle? Aa, ben de bunun ensari vardı.
Çok güzel. Değil mi?
Evet.
Çok güzel. Bak burada telefonuyla takım. Gel bakalım. Burada da renk renk gözlükler var Duru.
Evet. Birini deneyeceğim.
Hangisi daha güzel?
Şuna bak.
Bak dene bakalım. Wow, çok yakıştı mavi.
Ben mavi seviyorum.
Evet. Gel bakalım. Burada da var. <clears throat> Burada da valizli oyuncaklar var Duru.
Wow.
Burada ne var? Küçük arkadaşlarımıza arabalar. Robotlar.
Üstünden yazıyor robot.
Evet.
Bu erkekler için.
Burası uçsuz bucaksız Duru. Her şey var.
Ben de ondan var. Ben
Evet. Küçük küçük arabalar.
slime var.
Yani dünyaca oyuncak var ve çok güzeller. Biz büyük olmamıza rağmen şu arabaya bakar mısınız arkadaşlar? O kadar güzel ki.
Bak.
Değil mi Duru?
Hangi çılgın bunu yapar?
Evet. Aa, robot bak, köpek robot.
Aa, köpek <laughs> robot, dinozor robot.
Dinozor da var, köpek de var. Bak.
Köpek biraz garipmiş.
Aynen. Burada da arabalar var
<laughs>
ve gidiyoruz ve arkandakiler çok güzeller Duru. Tavşanım, tavşanım.
Minik tavşan.
İyi gezmeler Duru.
Ördek. Ay civciv. Teşekkürler.
Burada da tabii dinozorlar var.
Aa,
İyi gezmeler.
teşekkürler.